Ederim. Evet, Sayın İl Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz huzurlarınızda katkılarından dolayı. Değerli davetler, saygıdeğer misafirler, sevgili Bigalar, Biga'mız heyecan uyandıran bu özel yarışma gerçekten aslında zorlu bir yarışma. Yani bir hayvan yetiştiricisinin öyle hayvanını alıp rahatlıkla katılabildiği bir yarışma değil. Yarışma gruplarında sadece bir büyükbaş hayvanla katılabiliyorsunuz. Eğer buzağıyla girecekseniz en başta buzağıyla gireceksiniz. Buzağı en fazla 6 aylık olmalı. Erkek dana kategorisinde yarışacaksanız 12 ay ve üzeri olmalı. Düve kategorisinde yarışacaksanız düve 12 ila 24 ay arasında olmalı. Hayvanlarımız Türk Vet bilgi sistemine kayıtlı olmalı. Kulak küpeleri takılı olmalı. Her şeyden önemlisi sağlıklı ve güzel olmalı. Güzellik yarışmasında güzel olmalı. Ve biraz daha önemlisi gerçekten kallari bir jüri var. O jürinin bir onayından geçmiş olmalı. Kimdir bu jüri? Onları size takdim etmek istiyorum. Kendilerini arz etmek istiyorum. Burada isimlerini okuduğumuzda istirham ediyorum. Ayağa kalkıp kendilerini gösterebilirlerse çok mutlu olacağım. Örneğin jüri başkanımız bir profesör. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni Bölümünün başkanı. Türkiye'nin alanında uzman insanlarından biri. Hocaların hocası. Profesör Doktor Feyzi Uğur jüri başkanımız. Bakın orada. Bir alkış istirham edeyim hocamız için lütfen. Hocam sizi görebilir miyiz? Evet. Jüri üyelerinden biri yine bir öğretim üyesi. Balıkesir Üniversitemizde Bandırma Meslek Yüksekokulu'nda bir öğretim üyesi. Sayın Doçent Doktor Hüseyin Eseceli hocamıza çok teşekkür ediyoruz hocam, hoş geldiniz. Değerli misafirler, jürilerini takdim ediyorum. Bir diğer jüri üyemiz yine bir akademisyen. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni Bölümü öğretim elemanlarından araştırma görevlisi Sayın Baver Coşkun. Baver hocamız da bakın burada jüri olarak bulunuyor. Ve burada sadece hocalar yok. Uzman bir veteriner hekim de jüri üyesi. Çanakkale çok uzaklardan Şanlıurfa ilinin Suruç ilçesinin Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'nden veteriner hekim Mehmet Girgin. Hoş geldiniz Mehmet Bey. Ve son olarak bir başka jüri üyemiz Çanakkale'de ve alanın uzman biri. Çanakkale İl Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü, Hayvan Sağlığı ve Yetiştiriciliği ve Su Ürünleri Şube Müdürü Sayın Hakan Batıbeki. Hakan Batıbeki Bey, o da jürimizde. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bu ses gidip geliyor, onu bir ayarlayalım lütfen. Ses gidip geliyor, onu bir ayarlayalım. Evet, jüriyi tanıdık.
Ki bu jüri nasıl değerlendirme yapacak? Bu çeşitli kategorilerde en güzel canları nasıl seçecek? İsterseniz bu hususta da ilgili kısa bir bilgi alalım. Ardından teşekkür belgelerimizi takdim edeceğiz ve törenimizi noktalayacağız. Bu konuyla ilgili bizlere bilgi vermeleri için jüri başkanımız sevgili hocam Profesör Doktor Feyzi Uğur'u huzurlarınıza alkışlarınız eşliğinde davet ediyorum.
Çok kıymetli Kaymakam Bey, değerli belediye başkanımız, değerli komutanlarım, Tarım Teşkilatı'nın çok değerli müdürleri, STK örgütlerinin, hayvancılık örgütlerinin çok kıymetli başkanları, tarımla uğraşan çok değerli Bigalılar, basınımızın değerli mensupları, jürimiz adına hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Biga Fuarı kapsamında Sığır Güzellik Yarışması için aranızdayız. Bugün üçüncüsü, Başkan Bey'in de söylediği gibi, Ticaret Odası Başkanımızın da söylediği gibi üçüncüsü düzenleniyor. Ben bu anlamda bunu sürdürülebilir kıldıkları için, çünkü bir faaliyeti sürdürülebilir kılmak tarım için de öyledir, diğer sektörler için de öyledir, bu alan için de öyledir. İnanıyorum ki bu daha da devam edecek. Bu işi sürdürülebilir kıldıkları için başta Biga Ticaret Odası Başkanı ve Biga Tarım İlçe Müdürümüz ve çalışanları olmak üzere bu alana katkı sağlayan değerli hazırına burada teşekkürlerimi, takdirlerimi ve tebriklerimi iletmek istiyorum. İkinci tebriğim buraya gelen üreticiler, hayvan üreticileri, bu yarışmaya katılan değerli hazırun, onlara ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bu hevesi içinde duyan, bunu heves edinen ve hayvanlarını buraya getiren, bu iddiayı ortaya koyan değerli üreticilerimize de burada ayrıca teşekkür ediyorum. Biz biraz sonra çok zor bir iş yapacağız. Buraya gelen üreticilerimizin hayvanlarını seçeceğiz. Bu çok zor bir iş. Baktık hakikaten burada her hayvan bence dereceye girmeyi, birinci olmayı hak ediyor. Dolayısıyla buraya gelen herkes bu yarışmayı kazanmıştır. Lütfen bu işe böyle bakın, biz böyle bakıyoruz. Ama biz yine bir seçim yapmak durumunda kalacağız. Bu konuda lütfen bize güvenin, jüriye güvenin. Çünkü jüri üyeleri buraya gelen hiç kimseyi tanımıyorlar. Onlarla hiçbir organik bağları yok. Bugüne kadar da olmadı. Bir değerlendirme yapacağız, yapacaklar ve bunu İdareciler değerlendirecekler ve bunlar size anons edilecek. Dolayısıyla ben yarışmanın şimdiden başarılı geçmesini istirham ediyorum. Nasıl yapacağız bunu? Tamamen bilimsel verilere göre yapacağız değerli arkadaşlar. Hayvanların dış görünüşe göre değerlendirilmesi diye zooteknide, hayvancılık biliminde bir konu var. Biz bunu tamamen buna göre yapacağız. Buna göre formlar oluşturduk. Bu formlar hepimizde olacak. Bu formlarda hayvanların kondisyonlarının, konstitüsyonlarının, genel vücut görünüşlerinin, üreme özelliklerinin, ayak bacak özelliklerinin, beden özelliklerini yansıtan bir takım nüanslar var. Bunlar bizim işimiz. Bunlara göre biz hayvanları tek tek değerlendireceğiz. Birden 10'a kadar herkes puan verecek. Bunlar toplanacak. Ve tarım teşkilatımızın değerli mühendisleri, veterinerleri bunları elde edecekler ve bir sıralama yapacaklar. Tekrar ben vakit almadan sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Katılanlara tekrar teşekkür ediyorum ve yarışmanın başarılı geçmesini yürekten diliyorum. Saygılarımla.
Sonra jürimiz içeride artık değerlendirmelerine başlayacaktır. Ve saat 2.30'da da yarışmamızın ödül töreni fuar alanımızda gerçekleşecek. Sayın Valimiz, milletvekillerimiz ve ilimizin yöneticileri altın ödüllerini ve çeşitli armağanları takdim edecek. Değerli misafirlerimiz, ana sponsorlarımıza başlıyorum. Katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz bu yarışmanın ana sponsorlarına ve huzurlarınıza Abalıoğlu Yem ve Mis Yem'in yetkililerine davet ediyorum. Katkılarından dolayı minnettarız. Alkışlarla lütfen. Abalıoğlu Yem ve Mis Yem adına birer yetkiliyi şöyle kürsünün yanı başına davet ediyorum. Evet, bu yıl düzenlediğimiz Biga Sığırcılık Güzellik Yarışması'na en büyük katkıyı onlar verdiler. Şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Hazırlanan teşekkür belgelerinin takdimini Sayın Kaymakamımızdan arz ederim. Buyurun efendim. Evet, değerli misafirlerimiz, yarışmamızın ana sponsorları Abalıoğlu Yem ve Mis Yem'e saygıdeğer Kaymakamımız tarafından teşekkür belgeleri takdim ediliyor. Kendilerine de katılımlarından dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Buraya davet ediyorum. Belgelerin takdimi için Garnizon Komutanımız Yüzbaşı Sayın Mehmet Emre Mengi'yi davet ediyorum.
Değerli misafirlerimiz, yarışmamıza katkı sunanlara teşekkür belgeleri takdim ediliyor. Biga Garnizon Komutanımız Yüzbaşı Mehmet Emre Mengi teşekkür belgelerini şu anda sunuyor. Alagöz Ticaret, Ayhan Güney ve Beypazarı Ticaret'e teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızı istirham ediyoruz değerli konuklar. Lütfen. Biga Gübre ve Demirtaş Ticaret'e katkıları için şükranlarımızı sunarız. Bir yetkilisini davet ediyorum. Biga Gübre ve Demirtaş Ticaret. Evet, gelememişler galiba. Devam ediyoruz. Doğru Ticaret ve En İyi Tarım Hayvancılık İnşaat Sanayi Ticaret Limited şirketinden birer temsilciyi davet ediyorum. Doğru Ticaret ve En İyi şirketinden birer temsilciyi hızla buraya doğru davet ediyorum lütfen. Hoş geldiniz. Belediye Başkanımız Sayın İsmail Işık Beyefendi'nin bu belgeleri takdimini arz ederim. Yarışmamızın sponsorlarına hazırlanan teşekkür belgeleri takdim ediliyor. Biga Belediye Başkanımız şu anda Doğru Ticaret ve En İyi Tarım'a teşekkür belgelerini sunuyor. Katkılarından dolayı kendilerine şükranlarımızı arz ediyoruz. Hemen ardından Emek Tarım Ürünleri ve Eriş Gıda'nın birer yetkilisini davet ediyorum. Emek Tarım Ürünleri ve Eriş Gıda birer temsilcisini buraya davet ediyorum. Sayın Başkanım ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Buyurun. Sayın Erdem Karadağ'dan istirham ediyorum. Buyurun Sayın Müdürüm. İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürümüz yarışmamıza katkı sunan Emek Tarım'a ve Eriş Gıda'ya belgelerini sunuyor. Devam ediyoruz. Gezginler Tarım Hayvancılık ve Kaptanlar Un'un bir temsilcisini, birer temsilcisini buraya davet ediyorum. Gezginler Tarım ve Kaptanlar Un'un birer temsilcisini buraya davet ediyorum. Evet, Gezgin Tarım ve Kaptanlar Un'a katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Biga Ticaret ve Sanayi Odamızın Başkanı Sayın Şahan Doğan'ı bu takdim için buraya arz ediyorum. Evet, Gezgin Tarım ve Kaptanlar Un'a çok çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Okyaylar Un ve Özcan Zahire'ye çok teşekkür ediyoruz katkıları için. Buraya davet ediyorum.
Ziraat Odamızın Başkanı Sayın Beytullah Elmacı tarafından bu belgeler takdim edilecektir. Sayın Başkanımızı buraya arz ederim. Okyaylar onlara çok teşekkür ediyoruz. Özcan Zahiri'ye çok teşekkür ediyoruz. Değerli katkılar sundular. Bu organizasyona anlamlı destekler verdiler. Şükranlarımızı sunuyoruz. Evet, şu anda Ziraat Odamızın Başkanı Sayın Beytullah Elmacı bu belgeleri takdim ediyor. Hemen ardından Turan Ticaret ve Verim Tarım'ın bir yetkilisini davet ediyorum. Mesut Bey, sizi bırakmayacağım. Bir saniyenizi istirham edeceğim. Evet, bu belgelerin takdimini Biga Ticaret Borsamızın Başkanı Mesut Okyay sunacaklardır. Turan Ticaret ve Verim Tarım'dan bir yetkiliyi buraya davet etmekteyim. Değerli misafirlerimiz, Biga Ticaret Borsamızın Başkanı Sayın Mesut Okyay, katkıları için Turan Ticaret'e ve Verim Tarım'a teşekkür belgelerini takdim etti. Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak Yavuz Aslan Ticaret ve Zeki Mutlu'yu davet ediyorum. Yavuz Aslan Ticaret ve Zeki Mutlu lütfen. Bu belgelerin takdimini ise Tarım Kooperatifleri Birliği Başkanı Yardımcısı Sayın İbrahim Kahraman Soydan'ı davet ediyorum. Evet, Tarım Kooperatifleri Birliği Başkan Yardımcımız katkı sunanlara teşekkür belgelerini takdim ediyor. Değerli misafirlerimiz, bu organizasyonumuza Biga'mızın tarımının ve hayvancılığın yanında olan bankaların da destek sundu. O bankaları anons etmek istiyorum. Bankaların birer yetkililerini davet etmek istiyorum. Anadolu Bank'ın ve Deniz Bank'ın aramızda bulunan temsilcilerini huzurlarınıza davet ediyorum. Anadolu Bank ve Deniz Bank'ın birer Sayın Feridun Şeker'i davet edelim. Evet, çok teşekkür ediyoruz Anadolu Bank'a ve Deniz Bank'a. Bir diğer üç bankayı anons etmek istiyorum. Finans Bank'ın bir yetkilisini davet ediyorum. Finans Bank'a çok teşekkür ediyoruz. Türk Ekonomi Bankası'na şükranlarımızı sunuyoruz. Türk Ekonomi Bankası'nın bir temsilcisini buraya davet ediyorum. Ve Türkiye İş Bankası'nın aramızda bulunan bir temsilcisini davet ediyorum. Belgelerin takdimi için TKD İl Koordinatörümüz Sayın Ümit Orta Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurun.
İş Bankamızın müdürü buradalar. Çok teşekkür ediyoruz. Finans Bank ve Türk Ekonomi Bankası'nın aramızda bir yetkilisi varsa davet ediyorum. Yok. Peki Yapı Kredi Bankamızın bir temsilcisini buraya davet etmek istiyorum. Yapı Kredi Bankası. Evet. Vakıfbank'a çok teşekkür ediyoruz. Vakıfbank'ın bir yetkilisi buradaysa huzurlarınıza davet ediyorum. Ve belgeleri takdim için Çanakkale Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Sayın İsmail Emek Beyefendi'yi davet edeceğim. İsterim. Ziraat Bankamız. Evet, Ziraat Bankası için hazırlanmış bir belgenin takdimi olacak. Efendim ulaştıramadığımız, sunamadığımız belgeleri sonra takdim edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz katkı sunanlara. Değerli misafirler, bundan sonrasında artık jürimiz değerlendirmelerini yapıyor. Saat 2.30'da Biga Fuarı'nın açılışını yapacağız ve dereceye girenlere orada ödüllerini takdim edeceğiz. Sayın Kaymakamım, buradaki törenimiz sona ermiştir. Arz ederim efendim. Teşekkür ederim.
Ne var mı geldiniz? Yoksa siz Doblo'la geldiler mi? Ne dedi? Doblo'la mı geldiniz? Bana giderken de dost gene kamyonla mı? Niye kaybetme Mustafa? He?
Erkek dana. Şöyle bir hayvanın başında resim akarken, bakarken, ederken.
Tamam, şöyle.
Şu hayvan.
Arif Bey.
Desem küfür ettim geldim. Sen Aç söyleyebilirsin.
Burada bulacağım, başka yerde bulamam. Orada olmaz.
Ben bilmiyorum yani. Ben bunu bak ayda bir kere.
O da dışarıda kaldı. Ona dedim bir tane koç var dedim. Onu verelim sana. O da diyor illa diyor. Bana diyor 10 kiloluk olsun diyor. Büyükbaş olsun diyor. Ben diyor koç istemiyorum.
Müsaade ederseniz geçelim bir baka baka. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne zamandır bakıyorum buna? Buyurun.
Hocam kolay gelsin.
Vallahi şey çok.
Şu an bu tam kesimlik. Değil mi? Sen ne kadarlık bu? Ne gelir?
Dayı, bunlar ne be?
Yabancı değil, değil.
Şaka yap.